Demek okuldan kaçıyordunuz ha? Ne güzel, ne güzel.
Evet, zaten üç ders boştu bugün.
Ya öyle mi kızım benim? Aferin. O ben de kaçıyordu okuldan, değil mi lan?
Tabii tabii.
Oh ne güzel. Ailecek ben de işe gitmeyeyim. Ay ben de Aslan da okula gitmesin. Herkes dediğini yapsın, bildiğine gitsin değil mi kızlar? Nereye bırakayım ben sizi yavrum?
Doğaçlara.
Doğaçlara mı? Pardon, adresi tam şey edemedim ben.
Babacığım biz şimdi okulumuza gidelim. Ee, çünkü müdür muavinimiz Doğaç Bey'e çok ayıp olur lütfen.
Öyle mi kızım? Ne güzel, ne güzel ama kaçıyorduk biz. Değil mi kızlar? Değil mi Ayben?
Yok yok, ben de kursa gideceğim zaten bugün. O kadar para veriyoruz değil mi? Yazık günah.
Canavli ile nasıl da insanın aklı başına geliyor değil mi çocuklar?
Ne güzel ya. Benim babam olsa kıyameti koparmıştı şimdi.
Hmm, ne güzel, ne güzel. Babanın ne olduğunu anlayabiliyorsunuz demek ki.
Tüh ya. Bizim okula geldik. İnmem lazım benim.
Tamam, ben sana gerekli açıklamaları evde anlatırım. Serüven bitmedi daha.
Ben de ineyim. Fazla bir şey kalmadı zaten.
Sen gel buraya, seni... Nereye gidiyorsun lan? Koşma. Kızım sana in diyen oldu mu?
Ya yakın zaten, sen bizi merak etme. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bak ya. Ulan. Lan bana bak, defterini unuttun alık. Ater. Oo, Nusret abi kolay gelsin. Allah Allah. Allah Allah. Beni adam gibi adam bulmaz ki zaten. Nerede manyak var gelir beni bulur. Beşer. Beşer!
Efendim abi.
Oğlum sen kolonya falan mı içiyorsun lan? Astral seyahatte mi geziyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun oğlum burada?
Abi içim kıyıldı, böyle yatasım geldi.
Yatasın geldi de yani dükkanını niye açmıyorsun kardeşim?
Ben anahtarı evde unuttum abi.
İyi yaptın. Ya ben de olmasa? Al aç.
Eyvallah abi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Abi o ne elindeki?
Kızlardan biri unuttu. Arabada. Bilmiyorum da. Sevgili günlük ne lan? Ne acayip dersler koyuyorlar.
Öyle tabii abi. İletişim manyaklığı diye bir ders var, düşün.
Ha. Bugün okuldan kaçtım, babam az. Bu ne biçim ders oğlum?
Abi ben anlamadım ya, o çocuklara okuldan kaçmayı mı öğretiyorlar ne?
Ne bileyim ben, az kalsın yakalanıyordum. Sonra Meral'le buluşup Kaanlar'daki partiye gittik. Babam beni hasta zannediyordu. Ne oluyor lan burada?
Abi benim anladığım kadarıyla bu bir ders defteri değil.
Ya ne defteri?
Sevgili günlük. Bugün parti harikaydı. Bak hele ya. Oğulcan beni dansa kaldırdı. Çok şeker bir çocuk. Oğulcan kim oğlum?
İşte senin kızla dans etmiş şerefsiz.
Beşer ben katil olurum, katil.
Abi sen olursan ben de olacağım ya. Hele bir ver, ben çok merak ettim bunu. Fakat ben Cenk'ten hoşlanıyorum.
Cenk kim oğlum?
Abi Cenk şey bilmiyorum, senin kızın şeyi işte.
Oku oku, adres var mı adres?
Yok abi, eşkalini yazmış.
O ne demek lan?
Açık kumral, yeşil gözlü, tam hayalimdeki erkek.
Kimin hayalindeki erkek oğlum?
Vallahi benim değil abi. Sevgili günlük, bugün ilk kez sigara içtim.
Ne?
Çok salakça bir şey. İnsanlar buna nasıl alışabiliyor hiç anlamadım doğrusu.
Ha, kalkmış. He, devam et.
Zaten Cenk de sigara içmiyor.
Ulan yine mi Cenk?
Sorma abi, istila etmiş günlüğü şerefsiz ya.
Allah Allah.
Okuyorum abi.
Devam et, oku.
Bu arada çok acayip bir şey e, öğrendim.
Ne öğrenmiş?
Duygu dedi ki Nevra ile çok kötü kavga etmişler, ayrılmak üzerelermiş.
Kim? Cenk mi?
Herhalde ondan bahsediyor abi.
Bir de sevgilisi mi varmış bu zibidinin?
Varmış ama ayrılmak üzerelermiş.
Tövbe de lan, ondan ayrılırsa bizimkini kapar bu hayvanat.
Doğru diyorsun abi, ayrılmalarına engel olmamız lazım bir an önce.
Oku bakayım, sonra ne olmuş?
Sevgili günlük, çok mutsuzum. Nevra ile Cenk barışmışlar.
Aferin ulan Cenk. Ulan şimdi sevmeye başladım bu veleti ha.
Doğru.
Bravo.
Bravo. Helal olsun adama, helal olsun.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.